Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda P U B G Mobile'e ilk gelen sandığa bakacağız. Tabii bu videoyu böyle yeni başlayanlar, ortasına başlayanlar tam bilmeyebilir ama oyuna ilk çıktığından beri oynayanlar bilir arkadaşlar. Hem ona bakacağız hem de ekstradan oyuna ilk destansı öğe set hangisiydi ona bakacağız arkadaşlar sandığıyla beraber. Şimdi ondan önce hemen bir iki sorumuz var, onları bir yanıtlayalım. Ondan sonra hemen geçelim sandıklara. Biraz zombi modlarından bir haber var mı? Ne zaman gelir söylersen sevinirim. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyunda çok fazla mod var. Yani abi hani rütbeli arenaya gir, buraya gir. Acayip mod var ve oyuncu çok fazla dağılıyor. Hani zombi modu belki e, gelmeyebilir, belki de gelebilir ama bence şöyle bir şey olsa daha iyi olur. Hani P C P U B G'de olan bir şeydi. Hala var büyük bir ihtimalle. Zombi modunu arkadaşlar normal odada oynasak. Yani mesela dört kişisiniz ve doksan altı tane zombi. Ve bunları da normal oyuncular oynatsa. Hani böyle bir mod gelse güzel olur yani oda kısmında bence daha tutar diye düşünüyorum. Yine yorumlarınızı yazarsınız abi. Abi yeni silah geldiğine göre A V M artık drop'tan çıkmayacak mı? Yani çıkabilir diye de tahmin <laughs> ediyorum, belli olmaz ya. Sadece o silahı oraya koymazlar ya. Bence A V M devam eder diye tahmin ediyorum yine drop'tan. A V M'yi hemen drop'tan çıkarmazlar ya. Yine belli olmaz ama bence çıkarmazlar. Abi soru, benim telefon Samsung Galaxy J yedi Pro Çin P U B G'yi indirdim. Oyun iç indirmesinde yine ilk indirdiğim e, yerin indirmesi geldi. İndirdim ama yüklenemedi yazıyor. Oyun zaten bende vardı demiş. Cihazında yer olmayabilir. Bir onu kontrol et. Çünkü Çin P U B G'de ortalama arkadaşlar bir on gigabayt falan buldu diye biliyorum. Hani telefonda belki yer kalmamıştır. Birkaç yeri boşalt, bir daha dene. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Gelelim şöyle bir nostalji, geriye doğru bir dönüş yapacağız gençler. Hemen şöyle bir başlayalım abi. Ekranda gördüğünüz arkadaşlar oyuna gelen ilk kırmızı öğe. Destansı öğe set. Ve ilk sandık yani. Onun ilk sandığı. Nereden baksanız iki bin on sekiz yılında arkadaşlar. Böyle Nisan, Mayıs civarlarına gelmiş olması lazım. Sandık bu şekilde ve bu seti hatırlıyorsunuzdur illaki. Bu seti biz nereden alıyorduk? Eskiler bilir. Abi güzeldi. Onları koysalar keşke ya. Gençler, yeniler bilmeyebilir ama belki eskiden lobide bir tane set olurdu. Ve onu işte nasıl söyleyeyim bir konteynerlar vardı. Yukarılarda böyle üstlere koymuşlardı.
Ve onu ilk alan maça onunla girebiliyordu. Güzel oluyordu. Herhangi yani böyle farklı bir eğlencesi oluyordu. Keşke onu geri getirseler. Bu set de oydu yani. Bunun beyazı, daha doğrusu siyahını falan koyuyorlardı değil mi? Beyazı mı siyahı mı? Şu an tam hatırlayamadım ama. Böyle bir gözlüğümüz varmış o günkü gelen sandıkta. Birazdan da ilk sandığa bakacağız. Oyuna gelen ilk sandığı inceleyeceğiz. Bu ilk destansı sandığı gençler. Kırmızı öğe. Biraz geçersek buralara abi. Böyle bir doktor. O zamanki setler daha böyle <laughs> şeymiş. Nasıl söyleyeyim? Ee, sade yani. Tek şey üzerinden gidiyor. Çok fazla böyle kurcalanmamış. Şu an abi <laughs> curcuna oldu her şey ya. Değişik. Tabii güzel setler var yine ama o zamankiler biraz daha böyle düzmüş yani. Ama güzeldi yani. O zaman tadı da tabii farklıydı arkadaşlar. Setler bu şekildeymiş. Gelelim ilk sandığımıza abi. Yavaş yavaş geçiyoruz. Geldik. İlk sandığımız bu gençler. Oyuna gelen ilk sandık. Takım elbise gelmiş. Böyle bir. Yanda yine kızlar için farklı bir olay var. Diğer setler zaten bildiğiniz şu an hali hazırdaki eski setler. Oyunun ilk sandığı da bu şekildeymiş arkadaşlar. Ya buradan aslında oyunun ne kadar değiştiğini görebilirsiniz. Şu anki sandık arkadaşlar. <laughs> Az önceki sandığa bakın. Şu anki setlere bakın. Tabi buradaki setlerde yine güzel setler var ama inanılmaz bir değişime uğramış oyun. Sizce arkadaşlar şu anki sandıklar mı yoksa eski sandıklar mı size göre daha iyi? Yorumlarınızı yazın abi. Bundan sonra bir gameplay olacak isteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Aa, ilk defa burayı görüyorum. Buraya hiç oynamamıştık sanki. Oynadık mı burayı?
Nere abi oraya?
Tepe. Bunu oynadık sanki. Ya oynadık mı oynamadık mı hatırlayamadım.
Vallahi ben oynamadım kesin de seni bilmiyorum.
Ya oynadık, yok oynadık.
The blue team has scored for the first time. Kill!
Oyun ne oldun öyle bir ya? Bak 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 bana bak.
Lan kamping bölgesine vermiş ya.
Güm güm.
Ben öldüm ya şurada.
Oy abi herkes yatıyor ya.
Abi benim daha renderlanmadı bile. Göremiyorum ki adamları.
Oo öldüm. Pas ölüyoruz. Hem ölüyoruz hem öldürüyoruz.
Daha yeni geldi.
Bak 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 şimdi bak bak.
Kill! Cover me!
Benim kilimi çaldı.
Kayanın orada. Arkadan gelecek. Aa, biri arkamızda lan.
Dead!
Oğlum adamlar arkamızda.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Adam iyi kıldı ama.
Adamlar arkamıza gelmiş, haberimiz yok.
Sürünerek gelmiştin. Sen ne bekliyorsun?
Yok, orada doğdular.
Clear!
Aa, mermim bitti. Hayırlı olsun.
Kill!
Akreple öldürüyorum.
Neymiş ya?
Mermim bitecek koçum. Bitti mi?
Target down!
<laughs> Benim mermim de bitti yalnız. Böyle ortalara bir yerlere flash atalım. Mermi lazım. <laughs> Droplara falan mı girsem?
Bilmem.
Ben drop'a doğru gidiyorum.
Adamlar yat, yatmayı yatmak için oynuyorlar bu oyunu.
Nice shot!
Abi on iki mermim kaldı.
The blue team is heading
Aa, bitti, mermim bitti.
Yani
to a perfect win!
Emre mermim bitti.
ya abi, o kadar vuruyorum ölmüyor ya. Ben ne yapayım daha şey. O kadar vurdum.
Uf, alamadım ya. F'ye bastım gittim de. Oo, güzel güzel güzel.
Yani
İyi aldık yani. Bizim takımda da iyi vuranlar vardı yalnız. on beş kilo almış. Helal olsun.
adam oynamayı biliyor ha.
Ben de on üç kilo almışım. İyi, güzel. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.